Uçağımızın düştüğü haberi geldi bu arada.
Evet.
Geldi mi?
Ben bölmek istemedim Mahmut abi.
Evet. Yani
Maalesef şehit olmuş pilot.
Nedir ya, evet ya.
telsiz irtibatı kesilen Orman Genel Müdürlüğümüze ait yangın söndürme uçağımızın enkazına Hırvatistan'ın Senj kenti yakınlarında ulaşılmıştır. Yumaklı Elim kazada şehit olan <clears throat> pilotumuza Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum dedi. Bu şimdi
Allah rahmet eylesin. Bir pilot
Allah rahmet eylesin.
biraz bununla ilgili birkaç cümle edelim.
şehitimiz daha var.
Şimdi böyle zamanlarda çok enteresan bir şey. Meslek hayatım boyunca gördüm. İşte bir tren kazası oluyor, peş peşe olmaya başlıyor. İşte bir madende bir şey oluyor, peş peşe madende bir şeyler olmaya başlıyor.
Sel felaketi bakıyorsun arka arkaya geliyor gibi. Evet.
Sel, hani sel biraz daha farklı ama işte uçak ard arda geliyor.
Daha uygun diyorsun.
Şimdi biz bunu bilmiyoruz. Yani gerçekten hava koşulları <coughs> meselesi var. İniyor, kalkıyor, geliyor. Normalmiş gibi görünüyor. Yani şu aşamada normalmiş gibi görünüyor. Bir kaza gibi görünüyor.
Evet. Yani biri döndüğüne göre ya bu sıkıntı yaşanmış zaten.
Evet. Biri dönmüş, sıkıntı yaşanmış,
Kalkamamış, inmemiş.
Uçak kaza
inmiş, tekrar kalkmış.
Var bir sıkıntı.
araştırmaları çok detaylı araştırmalar tabii.
Evet.
Yani bayağı uzmanlık gerektiren ve kılı kırk yaran araştırmalar biliyorsunuz.
Araştırmalar. Dolayısıyla kamuoyu üst üste gelince şüpheleniyor.
Doğal olarak evet. Şüpheye düşüyorsun.
Şüpheleniyor. Allah'tan rahmet dileyelim.
Öyle diyor.
Bu tabii askeri bir uçak değil. Bu sivil görev yapan bir uçak.
Değil. Evet. Evet.
Ve bu yazda çok çalıştılar yani.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Yani çok çok çaba sarf ettiler.
Evet.
Yani zaten canlarını dişlerine takıp çalışıyorlar.
Evet.
Maalesef.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.